Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi, Gönen ilçesine yirmi kilometre mesafede, Manyas'a on kilometre mesafede güzel bir köyümüzde arsa tanıtımı için geldik. Arsamız iki bin kırk metrekare. İçerisinde ne var? İçerisinde ticaret olarak kahve, eskiden kahve olarak çalıştırılmış. Diğer tarafında oturabilecek şekilde hafif masraf yapıldığında oturabilecek şekilde güzel bir evimiz var. İsterseniz arsaya önce bir şöyle bir gezelim. Görmüş olduğunuz gibi Manyas yolu. Arsamızın cephesi kırk beş metre. Bu yandan köşe parsel yerimiz. Yine bu şekilde kırk beş metre ön cephesi köy içi yoluna. Burada da güzel bir çeşmemiz var. Minibüs durağı var. Şöyle içerisine bir girelim. İçerisinde sandalyeler, her şeyleri var. Daha öncesinde burası kahvehane olarak çalıştırılmış. Cephemiz çok büyük. Zeytin ağaçları var içerisinde. Dut ağacımız var. Yine arsamızın içerisinde depo olarak kullanabileceğimiz güzel bir yerimiz var burada. Şu an tabii ki de boş. Arsamızın içindeki diğer eve girelim. Bu da bahçesi. Şu görmüş olduğunuz pirket duvardan çevrili olan yer evin olduğu yer ama toplamda burası tek tapu iki bin kırk üç metrekare. Şöyle evimize de bir girelim.
Girişte burada bir salonumuz var. Duvarları gayet güzel. Yani hafif tadilat yapıldığı zaman gayet güzel bir ev. Yine burada bir şey, burada bir odamız var. Burada bir odamız var. İki oda bir salon burası. Burada da bir oda var. Burası üç odaymış. Artı bu binanın yan tarafındaki yine burada bir odamız var. Aynı bitişik zaten bunlar. Burası da mutfağımız. Burası banyomuz. Duvarları gayet sağlam. Duvarlarında hiçbir şey yok. Keyfe keder masraf var mı? Tabii ki de keyfe keder masraf var. Çerçeveler değiştirilmek istenirse değiştirilebilir. Kapılar değiştirilebilir. Onun haricinde başka bir şey görünmüyor benim gözlemlediğim kadarıyla. Yani buradan bahçeye çıkışımız var. Burada bir nar ağacımız var. Burada bir ceviz ağacımız var. İçerisinde meyve ağaçlarımız mevcut. Yerimiz köy içerisinde. Güzel bir yerde. Cephesi büyük. Ulaşım sorunu olmayan güzel bir köyümüz. Şimdi diğer bahçemize geçelim. Yine burada görmüş olduğunuz gibi meyve ağaçlarımız var. Arsamız sınır kapının oradan şu görmüş olduğunuz evin köşesine kadar gidiyor. Diğer sınır tam köşe. Oradan da Beyaz orada ufak küçük bir yapı var. Tam köşeye kadar. Köşeden oradan bir daha devam ediyor. Yukarıya kadar. Bu büyüklükte arsa bulmak çok zor. iki bin kırk üç metrekare toplamda arsamız. Şöyle yola çıkalım. Yolumuz da gayet güzel. Tam köşe parsel. Güzel bir köy. Evimizin karşısında çeşmemiz var. Burada durağımız var. Minibüs durağı. Köy içi. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.